Herkese merhaba. Bu videoda Mustafa Kemal Atatürk döneminde liselerde okutulmak için hazırlanan ve okutulan tarih kitaplarından ilkine bakacağız. Ve burada ilk hayat izleri, hayatın kökeni bölümünü beraber ele, ele alacağız. Daha önceki videoda Atatürk döneminde hazırlatılan tarih kitaplarını kimlerin hazırladığını ele almıştık. Bu videoya sağ üst köşedeki bağlantı butonundan ulaşabilirsiniz. Ee, bu kitaplar bin dokuz yüz otuz bir ile kırk bir yılları arasında liselerde ders kitabı olarak okutuldu. Ee, onlarla ilgili, yani onların işte yazı kimlere yazdırıldığı ile ilgili olan kısmı o videoda bulabilirsiniz. Burada direkt artık konuya girmek istiyorum. Ee, yalnız şunu da ifade etmek gerekir. Bu kitaplar bin dokuz yüz otuz birde yazıldı. İlk iki baskısı bin dokuz yüz otuz birde gerçekleşti. otuz ikide ise üçüncü baskısı gerçekleşti. Ekranda otuz bir, bin dokuz yüz otuz birdeki ilk baskısını görüyorsunuz. Üçüncü baskıda çok ufak düzeltmeler yapıldı. Ben okurken üçüncü baskıyı kullanacağım ama ekrana yansıtamıyorum çünkü fiziksel durumu çok iyi değil. Ama yine de hemen hemen aynı kitaplar bunlar. Şunu da ifade etmek gerekir. bin dokuz yüz otuz birde, otuz ikide, otuz üçte yani o dönemde yazıldığı için bazı Türk bazı kelimeleri artık günümüzde kullanmıyoruz. Dolayısıyla akışı sağlayabilmek için bazı ufak tefek yani sadeleştirmeler yapacağım. Zaten bunları da okurken görürsünüz ama kesinlikle anlam bozulması olmayacak. Evet, şuradan başlıyoruz. E, liselerde okutulan Tarih bir kitabının e, hayat izleri, ilk hayat izleri bölümünü okuyorum size. Dediğim gibi bu ders kitapları bin dokuz yüz otuz bir kırk bir yılları arasında okutuldu. İlk hayat izleri. İlk hayata ait bugüne kadar edindiğimiz tüm bilgilerin kitabı Kayalar Sicili'dir. Bu sicile göre en eski kayalar hiçbir hayat eseri göstermiyordu. Çok sonraları da kayalarda görülen ilk hayat izleri pek basit şeylerdi. Küçük hayvan kabukları, deniz otlarının sapları gibi. İlk balıklar. Daha sonra bir iki milyon yıl süren devrede denizde ilk balıklar meydana geldi. Bu devirde karada henüz toprak dahi yoktu. Bundan sonraki karada birden çok çeşitli kalın bataklık bitkileri görülür. Bu bitkilerin çoğu büyük ağaçlar halinde yosunlar, ağaç büyüklüğünde otlar gibi şeylerdi. Ardından hem kara hem deniz hayvanları kısmına geçiyoruz. As- asırdan asra birçok şekilde hayvanlar denizden karaya çıkmaya başladı. Bunlar hem kara hem deniz hayvanlarıydı. Karada, bataklıkta yaşarlardı. Ardından yerde sürünen hayvanlar, kuşlar, ilk memeli hayvanlar bölümü geliyor.
Bundan sonra dünyanın ikliminde soğuk ve sıcak olmak üzere birbiri ardınca değişiklikler oldu. Bu, bu devirlerde yeni bir hayvan silsilesi türedi. Bunlar bataklıkta değil, kayalar arasında yaşarlar, yerde sürünürlerdi. Bunlardan başka çok garip büyük hayvanlar da vardı. Bunlar sık ormanların arasında koşuşurlar ve zıpladıktan sonra ayaklarını açarak yavaş yavaş inerlerdi. Bunlar kuş değillerdi. Kuşlar başka bir asıldan geldiler. İlk memeli hayvanlar da aynı devirde geldi. Fakat bunlar küçük mahluklardı. Evet, ardından şuraya geçiyoruz. Bugünkü hayvanlara ve bitkilere benzeyen hayvanların ve bitkilerin görülmesi. Bu devirden sonra bir yaz ve büyük bir yeni hayat devresi başladı. Dünyanın haritası bugünkü dünya haritasına belirsiz bir suretle benzedi. Şimdi burada parantez içinde yazan otuz birdeki kitapta şey diyor. İlk hayatın başlangıcından bugüne kadar geçen zaman kırk veya seksen milyon sene tahmin edilmektedir diyor. Bu daha sonra üçüncü baskıda değiştirilmiş. Şöyle, ilk hayatın başlangıcından bugüne kadar geçen zaman altmış veya altı yüz milyon sene tahmin edilmektedir. Bu yeni devrin başlamasıyla ilk defa dünyada meralar vücut buldu. Meralarda ot yiyen hayvanlar meydana geldi. Bu hayvanlar arasında bir takımları vardı ki bunlar sürüler halinde bir arada bulunurlardı. Birbirlerine bakıyorlar, birbirlerini taklit ediyorlar, birbirlerinin hareketlerinden ve seslerinden anlıyorlardı. Toplumsal bir hayatın başlangıcını gösteren bu hayvanlar dünya üzerinde ilk defa görülüyordu. Bu devir ilerledikçe bitkilerin ve hayvanların tüm dünyada tüm dünyada görülenlere benzeyişleri arttı. Yani bugünkü benzeyişleri arttı bugünküne göre. Yavaş yavaş çirkin ve kaba nesiller bugünün olgun memeli hayvanlarına dönüştü. Bu hayvan zümresinin başında sırasıyla maymunlar, kuyruksuz maymunlar ve nihayet insanlar bulunmaktadır. Tespit ettiğimiz hayat zincirinin başlangıcı ve sonu daha aydınlatılmak ihtiyacındadır. Ardından hayatın kökeni. Bakalım hayatın kökeni nasıl açıklanmış? Çizdiğimiz hayat zincirinin ilk halkasını sularda bulduk. Hayat sıcak, güneşli, sığ bataklık, suda çamur veya kum üzerinde başladı. Oradan açık sulara, denizlere yayıldı. Bu köken ilk oluşan denizlerin sahilleri boyunca uzanan göller ve bataklıklar olabilir. Ardından şu soru soruluyor. Hayat nasıl başladı? Tabi buraya da daha sonra üçüncü baskıda eklemeler yapılmış.
Fakat hayatın dünya üzerinde nasıl başladığını henüz kesin olarak bilmiyoruz. Hayatın ince, sulu çamur şeklinde ve yarı hayat halinde doğal koşullar altında başlamış ve sonra hissolunmaz suretle yavaş yavaş tamamıyla hayata mahsus vasıflar almış olması muhtemeldir. Hali hazırda dünyanın hiçbir tarafında dünyada hayatın oluştuğu milyonlarca sene evvel mevcut olmuş bulunan kimyasal ve fiziksel şartlar kalmamıştır. Bu sebeple şüphesiz yeniden başlayan bir hayat yoktur. Herhalde şunu kabul etmek lazımdır ki hayat doğanın, tabiatın dışından gelmiş değildir ve tabiatın üstünde bir nedenin eseri de değildir. Hayat tıpkı suyun buhar olması, bazı cisimlerin billur hale gelmesi, hararet tesiriyle toprağın ısınması gibi zorunlu bir tabiat hadisesidir ve ortaya çıkması için gereken tabi sebepler mevcut olduğu zaman kendiliğinden oluşmuştur. Burada bu kısım e, birinci baskıda yok ama üçüncü baskıda eklemeler var. Şimdilik böyle. Bir sonraki videodaysa e, insanın atası bölümüne bakarız.